Alanya Rus Eğitim ve Kültür Derneği tarafından organize edilen ve Alanya Belediyesi tarafından araç desteği verilen dokuz Mayıs Zafer Bayramı kutlamasında çalınan Sovyet Savaş şarkısı Katyusha diplomatik krize yol açtı. Ukraynalı yerleşiminin de son derece yoğun olduğu Alanya'nın Mahmutlar Mahallesi'nde bu şarkının çalındığı üstü açık araçla tur atan Rusların görüntüsünün yer aldığı videoyu paylaşan Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Andriy Sybiha zehir zemberek bir mesaj yayınladı.
Значит, нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой не пос... Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения
Büyükelçi, sosyal paylaşım sitesi Twitter üzerinden Alanya'daki Türk dostlarımızın yanıltıldığını düşünmek istiyorum. Alanya Belediyesi'nin provokatif eylemi desteklemesi milyonlarca Ukraynalı'nın duygularına saygısızlık göstergesidir. Gerçekten güzel Alanya'da Ukraynalı turist artık istenmiyor mu mesajını paylaştı. Alanya Rus Eğitim ve Kültür Derneği Başkanı Ekaterina Gündüz tarafından organize edilen Rusya'nın dokuz Mayıs Zafer Bayramı kutlamaları geçtiğimiz hafta sonu gerçekleşmişti. Ruslar bu bayramı Alanya'da Covid on dokuz tedbirleri nedeniyle üstü açık araçla şehir turu yaparak kutladı. Alanya Belediyesi tarafından tahsis edilen araçla Ukraynalı yerleşiminin de son derece yoğun olduğu Mahmutlar'da tur atan araçta yüksek sesle bol bol Sovyet savaş şarkısı Katyusha çalındı.
Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнение прочь уходит в ночь последний смертельный, и все ж бессилен он.
Ukrayna halkının sevmediği bu Rus savaş şarkısı Ukraynalılar tarafından Rusların provokatif eylemi olarak algılandı. Böylece yakın geçmişte savaşan Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim Alanya'ya sıçradı. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Andriy Sybiha'nın zehir zemberek mesajına gelen çok sayıdaki yorumda bu şarkının Ukraynalılar tarafından sevilmediği Alanya'da bilinmez görüşü öne çıktı. Yorum yapan bazı kullanıcılarsa Alanya Belediyesi'nin bu etkinliği desteklemesine tepki gösterdi.